Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunyalarla geldim. Strese girmiş olan, çiçek açmayan sardunyalarımızı yeniden coşması için, yoğun güzel çiçek açması için sizlere bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım. Kürümüzün tarifini paylaşmadan önce hepinizden küçük bir ricam olacak. Arkadaşlar, benim bir diğer kanalım var. Günlük vlog videoları çekiyorum. Hepinizi o kanala da bekliyorum. O kanala da destek olursunuzsa beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Biliyorum hepiniz bana yardım edeceksiniz. Zaten sizlerin sayesinde ben bu kanalda buraya kadar geldim. İnşallah yine sizlerin sayesinde o kanalım da güzel güzel neticelere elde etmiş olurum. Neyse, gelelim kürümüze. Bugünkü kürümüz bakın muz kabuğu. Bu nasıl bir kür? iki litrelik kavanozun içerisinde üç tane muz kabuğunu on gün suda beklettim arkadaşlar. Açık havada bekletmemiz gerekiyor. Şimdiden söylüyorum, suyumuzun kokusu var. Sadece dış mekan çiçeklerinize verebilirsiniz. Bahçe çiçeklerinize de verebilirsiniz. Güllere de verebilirsiniz. İç mekan çiçeklerinize önermiyorum. Çünkü kokusu var on gün beklettiğimiz için. Bu kavanozumuzu sekiz litrelik suyumuzun içerisine katacağız. Suyumuz özellikle dinlenmesi gerekiyor. iki üç gün ağzı açık bir şekilde dinlendirmeniz gerekiyor suyunuzu. Şimdi birlikte dökelim arkadaşlar. Bakın kürümüzün kıvamına bakar mısınız? Kıvamı maya haline gelmiş. Su gibi değil, maya haline gelmiş arkadaşlar. Bu kürü sekiz litrelik suyun içerisine açıyoruz ve güzelce karıştırıp çiçeklerimizi suluyoruz. Yine söylüyorum. Bu kür sadece dış mekan çiçekleri için, sardunyalar için, balkonunuzda duruyorsa da açık balkonunuzda sardunyalarınıza verebilirsiniz, güllerinize verebilirsiniz, bahçe çiçeklerinize verebilirsiniz. İnanılmaz etkileyici bir kürdü. Zaten on günün içerisinde muz kabuğunun içerisinde olan potasyum hepsi suya karışmıştır. Evet, şimdi bakın her bir saksıya yarım litrelik ölçüde veriyoruz. Güzelce her tarafından döküyoruz. Kürümüzü akşam saatlerinde verin. Serine gittiğinde verin. Sabah saatlerinde verdiğinizde çiçeklerinizi yine strese sokabileceksiniz.
Taşınmadan önce benim çiçeklerim çok kötü hale geldi arkadaşlar. İnanılmaz kötü hale geldi. Çünkü sardunyalar dış mekan çiçekleri, iç mekan çiçekleri değil. Ama ben iç mekanda tutmaya çalıştım ölmemeleri için. Bakın taşındıktan sonra bu ceylan gözlüm yeniden açmaya başladı. on beş gün olmadı ben taşınalı. on beş günün içinde bakın bu şekilde güzel çiçek açmaya başladı. Çiçeklerim yeniden canlanması için, güzel güzel coşması için böyle bir kürler veriyoruz. Evet, buna da dökelim. İki gün önce sulamasını yapmıştım. Açık havada olduğu için çok çabuk kuruyor toprakları. Buna da verelim. Burada begonya çiçeklerim diğer evde çok kötü hale gelmişti. Ceylan gözlülerim arasında tutuyorum. Güneş gelmemesi için arkadaşlar. Gül begonya güneşi sevmiyor. Güneşten etkileniyor. Yapraklarını yanıyor, kavruluyor. Şimdi bu çiçeklerimi göstereyim. Bakın bunu da bu şekilde bir kabın içerisine koyacağım. Bunu koymamın sebebi toprak kurudu arkadaşlar. Kürümüzü verirken altından akıp gidecek. O yüzden güzelce emmesi için altına bir kap koyuyorum ve güzelce sulamasını yapıyorum. Bu şekilde suyumuzu döküyoruz. Altından akıp gidiyor. Hepsi kabın içine çıktı suyumuz. Bu şekilde olduğunda altına kap koymadan sulama yaptığımızda güzelce sulanmıyor. Saksılarımız küçük olduğu için benim toprağım kurudu arkadaşlar. Dün küçük oğlumun doğum günüydü. Doğum günü arası çiçeklerime bakamadım, sulayamadım. Bahçede biliyorsunuz havalar çok sıcak, toprakları iyice kuruyor. İki günden bir sulaması yapmamız gerekiyor küçük saksılarımızı. Toprağımız kuruduğu için altına bu şekilde kap koyuyorum ki güzelce ıslanması için, nemlenmesi için toprak. Bakın taşındıktan sonra bu şekilde yoğun dolu tomurcuk geliyor. Bakar mısınız ne kadar güzel. Diğer dallarında da tomurcukları var. İnşallah yakın bir zamanda sizlerle paylaşacağım. Güzel çiçek açtığı zaman sardunyalarım. Evet, bunlar da bu şekilde. Bugün ben muz kabuğundan olan kürümü verdim. on günden sonra tentürlü yodla sulayacağım. Yapraklarını püskürteceğim. Köklerinden vereceğim. Tentürlü yod nemli bir toprağa vermemiz gerekiyor. bir litre suyun içerisine iki damla tentürlü koyuyoruz. Çiçeklerimizin nemli bir toprağına veriyoruz. Bu fideleri bana pazardan hediye olarak vermiştiler. Sizlere paylaşmıştım. Bakın ne kadar güzel kökleri çıkmaya başladı. Saksı değişimini yapmam gerekiyor artık.
Bu da aynı şekilde beş liraya aldığım sardunyalardı. Saksısını değiştim. Yeni yeni gelişmeye başladılar. Kalançolarım da aynı şekilde toprakları bayağı kuru. Kalonşa çiçeği açık hava, gölge ve toprağı nemlisini, nemli bir toprak ister arkadaşlar. Kış aylarında nemli bir toprak istemiyor, çürüyorlar. Yaz aylarında nemli bir toprak istiyor. Yılbaşı çiçekleri de aynı şekilde toprakları kuru, su püskürtürüm. Hafiften sulama yapıyorum. Burada atlas çiçeğim. Atlas çiçeğimi bana Gürcistan'dan gönderdiler hediye olarak. Bakın bir tane yeni bir yavrusu çıkmaya başladı. Kırmızı renkli atlas çiçeği arkadaşlar. Bakın kökleri gayet güzel, sağlıklı gelişim gösteriyorlar. Diğer sardunyalarım da aynı şekilde saksı değişimini yaptım ben buraya taşındıktan sonra. Burada kurtçuk çiçeğim. Bir tane kaktüsüm var. O da o şekilde. Bu şekilde çiçeklerim arkadaşlar. Yeniden toparlamaya çalışıyor. İnşallah güzel güzel coşacaklar. İnşallah sağlıklı büyüyecekler. Yaz ayında değiştim evimizi. Bu da çiçeklerim için çok kötü bir stres oldu. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere faydalı güzel bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerle görüşmek dileğiyle.